Sosyal medyada yapay zeka ile hazırlanan videolar o kadar fazla ki yandaki videoda mesela yapay zeka ile hazırlandı. Peki bu videonun içindeki görseller nasıl hazırlanıyor? Gelin onu göstereyim size. Bizim bu görselleri hazırlarken kullanacağımız yapay zeka midjourney. Midjourney kullanarak uygun promptlar girerek bu görselleri çıkartabiliriz. Midjourney Discord üzerinden kullanıyoruz. İlk önce yapmamız gereken şey ne istediğimiz arkadaşlar. Örneğin 1 dolarlık pastadan başlayalım. Buraya geliyorum. Prompt alanına geldim. Şimdi 1 dolarlık cake yazdım. Versiyon 6 olarak da belirttim. Versiyon 6 yeni çıktı arkadaşlar. Midjourney'in en son versiyonu. Bu versiyonda da değişiklikler oldu. Görseller artık böyle daha böyle kaliteli veriyor. Daha detaylı incelemesi için de diğer videoya gidebilirsiniz. Bununla ilgili bir detaylı video çektik. Stil'in Brave olarak belirttim. Yani kaliteli bir çıktı istiyorum. Ve sonrasında Enter'a basıyorum ve prompt'u gönderiyorum. Şimdi 1 dolarlık cake olarak bize içerikler çıkardı. 4 tane görsel hazırladı. Bunlardan muhtemelen birincisidir. Birincisi olarak bunu alabilirsiniz veya yine alternatifler ürettirebilirsiniz. Şimdi tekrardan prompt alanına geliyorum. Buraya az önceki promptu yazdım. Şuralara boşluklar bırakmayı unutmayın. Bu sefer 1000 dolarlık istiyorum ve Enter tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne verecek? 1000 dolarlık pasta bakalım nasıl olacak. Şimdi 1000 dolarlık pasta geldi ama böyle tam istediğim gibi değil. Daha böyle şatafatlı şeyler istemiştim aslında. Şimdi birazcık bütçeyi arttırıp daha farklı bir fiyat çekeceğiz. Tekrardan prompt alanına geldim. Buraya farklı bir bütçe belirtiyoruz. 1 milyon dolarlık pasta bakalım nasıl bir şey olacak. Enter'a bastım. Şimdi işte istediğim abartılıktaki pastalar bunlardı arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi kocaman, hatta şunda altın külçeleri falan var galiba ilkinde. Hani gördüğünüz gibi daha böyle şatafatlı, o parayı hak edecek, belki de hak etmeyecek pastalar. <laughs> Siz de bu şekilde çoğaltma işlemleri yaparak istediğiniz görselleri çıkartabilirsiniz. Yani size burada aslında göstermek istediğim şey o videoların nasıl yapıldığı, o görsellerin nasıl çıkartıldığı. Siz de bu Midjourney'i kullanarak bu tarz şeyler çıkartabilirsiniz. Peki daha da şöyle büyütelim mi? Uzaydaki, dünyadaki en pahalı pastayı çizdirelim mi? Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Tekrardan prompt alanına geldim. Metnimi yazdım. Tekrardan şurayı kopyalıyorum.
Dünyadaki en pahalı pasta. Bakalım nasıl bir şey verecek? Bizi şaşırtacak mı? Yoksa çok böyle düz bir pasta mı olacak? Bakalım. Evet, dünyadaki en pahalı pastalarımız da çıktı. Gördüğünüz gibi artık pasta demeye bin şahit lazım sanki. Bayağı afilli şeyler oldu. Dünyadaki en pahalı pasta türevlerimiz de böyleydi. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Böyle kurgular, çıktılar yazabilirsiniz. Bu videoda göstereceğim şey buydu. Diğer Midjourney videolarımız ekranda. Onları da tıklayıp izleyebilirsiniz. Mutlaka güzel şeyler katacaktır size. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.